Paha biçilmezmiş insanın gönül zenginliğine, biz bir masalla yelken açalım yüreklerinize. Bir varmış, bir yokmuş. Güzel, büyük bir memleket varmış. Bu memlekette çok gaddar, çok acımasız bir töre varmış. Bu töreye göre yaşlılar, elden ayaktan düşen yaşlılar bir kenara bırakılıp ölüme terk edilirmiş. Ne onlara bir söz hakkı verilir, ne de kimse onlara danışırlarmış. Orada ölümü bekler dururlarmış. Bu ülkede bilge bir adam varmış. Bu bilgenin de babasını çok seven bir oğlu varmış. Babasının bir gün gelip yaşlanacağını ve onun da ölüme terk edileceği günü hazmedemiyormuş. Babası ölüme terk edilecek bir insan değilmiş ona göre. Ama elinde bir şey gelmezmiş. Töreye karşı gelmek kimsenin haddi değilmiş. Töreye karşı gelen yaşlı bile beklemeden öldürülüyormuş. Zaman akıyormuş. Dünya döndükçe zaman durmazmış. Akarsuyun üzerine zaman durur mu? Zaman durmamış. Ve bilge adam yaşlanmış, elden ayaktan düşmüş, ölüme terk edilme zamanı gelmiş töreye göre. Oğul o gece babasına bir çare bulmalıymış. Bunca yıldır bulamadığı çareyi bir gecede bulmak zorundaymış. Ve bunları düşününce aklına bir fikir gelmiş, babasını sırtladığı gibi ormanın yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dereleri aşmış, ormandaki bir sürü canlıyla karşılaşmış ama yılmamış. Ormanın en derinliğine, en ulaşılmaz yerine ulaşıp babasına orada bir yer yapmış. Güzel, yaşanılabilir bir kulübe yapmış. Babasıyla oturup konuşup halleştikten sonra ayrılık vakti gelmiş ki babacığım demiş, ben nasıl döneceğim şimdi? Gülümsemiş. Baba da gülümsemiş. Oğlum demiş, ben beni sırtında taşırken ben de dallardan, ağaçlardan kuru kuru yaprakları, kuru kuru dalları kesip kesip yoluna döşedim demiş. Onları takip edip evine gidebilirsin demiş. Adam bir kez daha gururlanmış, bir kez daha böyle bir adam ölüme terk edilemez diyerek yaptığının ne kadar güzel bir iş olduğunun keyfiyle evinin yolunu tutmuş. Zaman yine akmış. Adam zamanla babasının yanına ihtiyaçlarını gidermek için azığını getirir, onunla konuşur, dertleşir, memleket meselelerini tartışırmış. Bir gün padişah ferman yayınlanmış. Tellallarının bu fermanlarını duyurmasını istemiş. Tellalları ülkenin dört bir yanına haber salmışlar. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Padişahımızın fermanıdır. Kim ki tokmaksız davul çalmayı başarırsa padişahımız onu vezir yapacak demiş.
Böyle bir fırsat. Kim istemez ki padişahın veziri olmak? Ülkede vezir olmak isteyen o kadar çok kişi olmuş ama kimse bunu başaramamış. Oğul babanın yanında soluğu almış. Babacım demiş, bu töreyi kaldırmak için elimize bir fırsat geçecek demiş. Vezir olursam, vezir olursam bu töreyi kaldırabilirim demiş. Tokmaksız davulu nasıl çalacağız baba demiş. Çok kolay tek demiş babası gülümseyerek. Bundan kolay ne var ki demiş. Davulun içine arı doldur ve padişahın huzuruna gittiğinde o da, davulu yuvarla, al sana tokmaksız davul demiş. Adam da gülümsemiş gerçekten. Kolaymış. Çıkmış padişahın huzuruna, dediğin denileni yapıp davulu bir yuvarlamış ki padişahın gözleri hayretten fal taşı gibi olmuş. Efendi demiş, sen bunu nasıl başardın? Nereden aklına geldi böyle parlak bir fikir deyince padişahımız bu da bizim sırrımız olsun demiş. Padişah daha fazla adamı zorlamamış ama sözünde durmuş, adamı vezir yapmış. Adam vezirlik makamındayken birçok kez bu töreyi ortadan kaldırmaya çalışmış ama başarılı olamamış. Yine bir gün padişah bir ferman daha yayınlamış. Tellallar ülkenin dört bir yanına tekrar gitmiş, haberi sallamış, salmışlar. Ey ahali demiş, duyduk duymadık demeyin, padişahımızın fermanıdır. Kim ki külden urgan yapmayı başarırsa padişahımız onu has adamı yapacak, en yakın adamı yapacak demiş. E padişahın has adamı olmak, kim istemez ki bunu? O kadar çok kişi mücadele etmiş ama kimse yine başaramamış. Vezir, bilge adamın oğlu soluğu babasının yanında almış. Babacığım, vezirken yapamadım, başaramadım evet. Ama belki padişahın has adamı olursam bu töreyi kaldırmayı başarabilirim demiş. Külden urganı nasıl yapacağım baba demiş. Bilge adam tekrar gülümsemiş. Oğul demiş, taşın üzerine urganı koy, üzerine yağ dök ve ateşe ver demiş. Al sana külden urgan demiş. Adam sarayın yolunu tutmuş, padişahın huzuruna çıkıp denileni yapmış ve külden urganı padişaha sunmuş. Padişah tekrar hayretler içinde kalmış ama adama bu sefer sırrını sormamış. Zaman akmış, dünya dönmüş, zaman akmış. Adam hep bilge babasının yanına gider, onunla dertleşir, halleşir, yapılanları, olanları bir bir ona anlatır. O da oğluna tecrübelerini aktarırmış. Belki de ülkede o kötü töre dışında her şey çok güzel ilerliyormuş. Çünkü padişahın has adamı, veziri o bilge adamdan aldığı tecrübeleri ülkeye yayıyormuş. Sadece töreyi kaldıramıyor.
Bir gün padişah bir ferman daha yayınlamış, yayın, yayınlamış ülkeye. Ey ahali demiş tellalları, duyduk duymadık demeyin, padişahımızın fermanıdır. Kim ki kağıtta ateş taşırsa padişahımız ona kızını verecek demiş. Onu kendisine damat kılacak. Padişahın kızının güzelliğini duyanlar bu habere, bu fermana kayıtsız kalır mı hiç? Ülkede herkes bunu yapmaya çalışmış. Ülkenin bütün delikanlıları mücadele etmiş ama elini mi yakan dersin, evini mi yakan dersin, ülke ateş yerine dönmüş sanki. Bilge adamın oğlu soluğu, padişahın has adamı, veziri ama soluğu babasının yanında almış. Babacım demiş, bu işi başaramadım ama bu sefer başarabilirim demiş. Ne olur bana bir fikir ver bu konuda ve padişahın kızını alıp onun damadı olayım, aileden biri olayım diyerek padişahın huzuruna çıkıvereyim demiş. Bu sefer bilge adam oğluna, oğlum demiş, kağıttan bir fener yap ve onun içine bir mum koy, mumu ateşe verip padişahın huzuruna çık. Al sana kağıttan ateş taşımak demiş. Adam keyiflenmiş. Adam padişahın huzuruna çıkıp bunu da yapınca padişah bu sefer sinirlenmiş. Be adam demiş, bunca şeyleri yapacak tecrübeyi, bilgiyi, birikimi bu yaşta kazanamazsın sen demiş. Senin sırrın ne demiş. Sırrını bana söyle, söz bunu kimseyle paylaşmayacağım demiş. Ve sana verdiğim sözü de yerine getireceğim demiş. Adam efendim demiş, sırrımı açıklayacağım. Ancak sırrımı açıklarken de sizden bir istirhamım olacak demiş. Bu yaşlılara yönelik bu gaddar töreyi ortadan kaldırmanızı isteyeceğim. Bu da benim sizden bir isteğim olacak demiş. Padişah tamam demiş. Çünkü padişah da yaşlanıyormuş ve bu töreyi o da içten içe sevmezmiş. Ama onu da kaldıracak, padişahın bile onu kaldıracak gücü yok muymuş? Çünkü töre çok yaygın bir töreymiş. Ve padişah tamam demiş adama, söz vermiş. Efendim demiş, ben falan bilgenin oğluyum demiş. Babam elden ayaktan düşüp ölüme terk edilmesi gerekirken ben onu ölüme terk etmedim. Onu ormanın derinliklerine, ulaşılmaz yerlerine götürüp ona orada bir yer yaptım. Bir yaşam alanı yaptım ve babam orada şu an yaşıyor. Evet, elden ayaktan düşmüş olabilir ama babam halen bilgi, birikim üretiyor ve onun bilgisinden istifade ederek bu şeyleri yapabiliyorum demiş. Padişah bu törenin ne kadar gaddar, ne kadar zor ve ne kadar gereksiz bir töre olduğunu Bir kez daha kanaat getirmiş ve adama git babanı getir demiş. Getir ve tellallarına çağırarak ülkeye bir ferman tekrar yayınlamış. Ey ahali demiş, duyduk duymadık demeyin. Ülkemizde artık yaşlılara yönelik gaddar bu, bu gaddar töre ortadan kaldırılmıştır. Yaşlılar ülkenin en güzel yerinde, en iyi yerinde yaşayacaklar demiş. Onların bilgisi, birikimi her zaman kullanılacak. Onlara ülkenin yönetiminde de söz sahibi, söz verilecek demiş. Adam ormanın yolunu tuta tuta kulübeye gitmiş, kapıyı açmış ki babası yok ortalıkta. Dışarı çıkmış, babası yok. Diğer tarafa bakmış, babası yok. Sonra bir kez de kulübeye gelip bakınca orada bir şeyin üzerine yazılmış bir not görmüş. Oğul diye başlıyormuş. Yaşlılık bir dağa tırmanmak gibidir demiş. Tırmandıkça yorulabilir, nefesiniz kesilebilir, gücünüz, takatiniz kalmayabilir. Ama daha doğru tırmandıkça bakış açınız genişler demiş. Oğlan bu not üzerine, bu söz üzerine babasını aramayı bırakmış ve padişahın yanında soluğu almış. Padişah bu sözü yaş, yeni kurduğu Yaşlılar Meclisi'ne sunmuş ve bu sözün o meclisin artık en temel dikkat etmeleri gereken kural olmasını istemiş. Ve derler ki o ülkede o kadar güzel, o kadar mutlu bir hayat oluşmuş ki her şey çok güzel ilerliyormuş. O ülkedeki insanlar mutlu, mesut bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlarmış. Efendim masalımız burada sona ermiş. Masalımız burada sona ererken gökten üç elma düşmüş. Bundan bir tanesi siz sevgili masal dostlarına, bir tanesi bu masalımıza, bir tanesi de bu masalı bize ulaştıran anlatıcılara gelsin. Lütfen herkes payına düşen elmayı sımsıkı tutsun ve bırakmasın. Bu elma belki bugün, belki yarın, belki bir ömür boyu bize lazım olabilir. Bu elma belki bir gün düştüğümüz karanlıktan bizi aydınlığa çıkaran bir ışık olabilir. Ne olur elmanızı sımsıkı tutun ve bırakmayın sevgili masal dostları. Böyle zor süreçlerde, böyle zor zamanlarda gerek ülkemizin, gerek dünyamızın, insanlığın üzerindeki bu kara bulutların dağılmasında belki de bu elmanın bir faydası olabilir sevgili masal dostları. Çünkü biz bu zorlu süreçte yaşlılarımızı evlere Gönderdik. Evde kalmaya ikna ettik onları sevgili masal dostları. Bu hastalığın, bu illetin geçmesi için onların evde kalması onların sağlığı için gerekli bir durum. Evet. Ama biz onları hayattan izole etmedik. Ne olur sevgili masal dostları, payımıza düşen bu elma sayesinde yaşlılarımızın fiziki olarak hayattan izole edilmesini evet sağlayalım ama onları ruhen izole etmeyelim. Ruhen onlarla beraber olalım. Onların bilgilerinden, tecrübelerinden, birikimlerinden faydalanalım. Ve onların bizim hayatımızı her zaman aydınlatacak bir ışık olduklarını unutmayalım. Payımıza düşen bu elma sayesinde ve masalımızdan da hareketle başarmak için, yarına iyi bir birey olmak için, ülkemiz için iyi bir birey olmak için, dünyamız için iyi bir birey olmak için yaşlılarımızın tecrübesinden faydalanmamız gerektiğini unutmayalım. Çünkü yaşlılar bizim yolumuzu aydınlatacak ışık niteliğindedirler. Bakış açıları geniş, hayati tecrübeleri fazla ve bize hayat belki bazı şeyleri yaşatma, bazı şeyleri tecrübelenme fırsatı vermeyebilir. İşte biz bu fırsatları, bu tecrübeleri onlardan alarak yarını daha güzelleştirme çabası içine girmeliyiz. Yarına iyi bir dünyaya ulaşma çabasını onların bu tecrübeleriyle sağlayabilmeliyiz sevgili masal dostları. Çünkü değerli masal dostları, masal demek sadece söylenen güzel sözler demek değildir. Masal demek aslında insanın kendisi demektir değerli dostlar. Çünkü masal kaynağı insan olan, aynı zamanda hedefi de insan olan bir türdür. Dolayısıyla masal insanın kendisidir aslında. Çünkü masallar sadece hoşça zaman geçirmek, bireyleri böyle eğlendirmek için söylenen sözler <clears throat> hiç değildir. Ünlü düşünürün bir sözüdür. Masallar sadece çocukları uyutmak için değil, yetişkinleri uyandırmak içindir sözü belki de masalları özetleyen, tanımlayan en güzel sözlerden biridir sevgili dostlar. Değerli masal dostları, masalların bu güzel amacından hareketle, masalların bu etkili amacından hareketle ve böyle zor bir zamanda hayatımızda, evlerimizde masalı eksik etmeyelim.